Yeniden merhaba, hoş geldiniz. E-Hayat programıyla karşınızdayız. Ben Naz Özdeğirmenci. Gıda enflasyonu, kuraklık, ithalata bağımlı üretim, azalan çiftçi sayısı, tarım ve hayvancılık artık sadece kırsalın değil, tüm ülkenin stratejik bir meselesi. Tarladan sofraya uzanan bir zincirin her halkası gıda güvenliğimiz ve gelecek nesillerin refahını etkiliyor ve biz de bugün E-Hayat programında hem üretici hem analizci kimliğiyle tanınan Sencer Solakoğlu ile birlikte sektörün nabzını tutacağız. Sadece sorunları değil, aynı zamanda çözüm yollarını da konuşacağız. Merhaba, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, merhaba.
Sencer Bey, Türkiye'de son aylarda çiğ süt üreticileri kayıtlı fiyatların altında satışa zorlanırlarken aynı zamanda maliyetler de zirve yaptı. Yem tarafına bakıyoruz %40. İşte enerji ve işçilik tarafında da ciddi bir artış var. Bu durum haklı olarak süt üreticilerinin de hayvan kesimlerine gitmesine sebep oluyor. Bunun sektöre yansıması ne olacak? Endişe verici bir nokta. Arz tarafında gerekse et fiyatları üzerinde neler göreceğiz? Bunları size sormak istiyorum. Hem de son dönemde üreticiler çiğ süt fiyatlarının maliyet altında belirlenmesinden de oldukça şikayetçiler. Yani raflardaki süt fiyatları tüketiciye oldukça yüksek yansıyor. Bu çarpıklık üreticiye zarar, tüketiciye yük, bir taraftan aracıya da kazanç sağlıyor. Siz bu tabloyu tam olarak nasıl değerlendirirsiniz? Yani burada fiyatlama mekanizmasında sistemsel bir bozukluk mu var? Bu üretim, tüketim zinciri neden çiftçiyi koruyamaz hale geldi?
Çok sağ olun. Yani çok tabii geniş bir konu. Mümkün olduğunca kolay bir şekilde özetlemeye çalışacağım. İzleyenler de rahat anlayabilsinler diye. Öncelikle şunu söylemek gerekiyor. Evet, şu anda çiftçi üretimin maliyeti sattığı malın satış fiyatının üzerinde. Dolayısıyla zarar ediyorlar. Geçmiş senelerde bunları yaşadığımız zaman hep uyarılarımızı yaptık ve şunu söyledik. Bu böyle giderse et krizi olur dedik ve zaten 2 yıldır da biliyorsunuz hayvan ithalatıyla et yedirmeye çalışıyoruz. Tezat şu ki bir yandan Avrupa'da en çok hayvanı olan ülke olduğumuz iddia ediliyor. Öteki taraftan OECD ülkelerinin arasında herkesten dikarı neredeyse yarısı kadar ancak et tüketebiliyoruz. Nüfusumuz bir Almanya'dan daha fazla değil. Nasıl oluyor yani biz bu kadar et ithal ederek bu işi çeviriyoruz? Burada bir kere zaten matematiksel olarak bir yanlış ortaya çıkıyor. Demek ki matematik icat eden arkadaşlar yanlış icat etmişler. Biz bilmiyoruz herhalde nasıl olduğunu. Çünkü bu tezatlar zaten bu hayvancılığı, tarımı mahvetti. Yani önce bir kere hayvan sayımızı dahi bilmeden nasıl hareket edeceğiz, nasıl politika üreteceğiz? Bu yapısal bir problem esasına baktığınız zaman. En önemli sıkıntı aslında siyasetle tarımın çıkarları eşit değil. Yani hiçbir siyasetçi Çıkıp hayır bizim hayvan sayımız aslında söylenenin yarısı diyemiyor. Dolayısıyla sayım yapmaktan da genel anlamıyla imtina ettiler bugüne kadar. 2026 için mevcut Tarım Bakanı bir envanter çıkartılacağını söyledi. Bekliyoruz. Ama şu gün için size söyleyebilirim. Ne bizim Avrupa'daki en büyük hayvancı olduğumuz doğru, ne de mevcut sistemle bizim bu et fiyatlarını düşürmemiz mümkün değil. Daha da artmasından şu yüzden korkuyorum. Çünkü süt fiyatlarının böyle baskılanması sonucu geçtiğimiz senelerde hep aynı şeyi yaşadık. Çünkü hayvan, süt hayvanı, anaç hayvan doğurmadığı zaman sütü üreten anaç olmayınca danası da olmuyor. Danası olmayınca et olmuyor. Dolayısıyla yokluğa düşen bir malın her zaman fiyatı artıyor. Tabii ki ithalatla fiyatı tutmaya çalışmayı bir başarı olarak görebilirsiniz belki. Tüketicilerin çok pahalı yememeleri için. Ama aslında çok geçici bir tedavi yöntemi olarak görmek lazım. Asıl olan bizim üretim yapmamızdır. Üretim yapmamız için de bugün aklı selim bir miktar finansal bilgisi veya bölme, çarpma hesabı yapmayı, toplamayı bilen bir insan asla ve katten bu sektörün içine girmeyecektir. Öteki yandan baktığınız zaman köylerin çok boşalması, taşımalı sistem ve işte bu büyükşehir yasasıyla okulların köylerden kapatılması, bu kapatmanın sonucunda anne ve babaların, gençlerin köyde yaşamak istememesi, ilçelere ve illere taşınması, yani taşradan kente göçün hızlı bir şekilde devam ediyor olması ve nüfusun da köylerde çok yaşlanması aslında sizin sorduğunuz sorunun yapısal anlamda temel problemlerinden bir tanesi. Kaldı ki diyelim ki çok güzel para kazanacaklar, okul yok, köy kahvesinden başka hiçbir sosyallik imkanı olmayan bir genç, siz kendinizi düşünün. Acaba gider o köyde yaşar mıydınız? Yani çok para kazanıyorsunuz ama bu sefer de parayı harcayacak bir mecra olmadığı için yine mutsuz oluyorsunuz. Sosyal aktiviteler, sanatsal aktiviteler, bunlardan mahrum kalıyorsunuz. Ne uğruna? Bir üretim uğruna ve bu üretim de bazı gün karlıymış gibi gözükse de genel anlamına baktığınız zaman son 15 yılın ortalamasında her daim zarar gösteriyor ve o yüzden köylerde, kendim burada Balıkesir, Bursa'da bizzat şahit oldum. 12 ton, 16 ton günlük süt üreten köylerde şu anda 1 ton, 1,5 tonlara kadar düştü üretim. Yani bunun yanlış bir politika olduğunu, enflasyonun sebebinin çiftçi olmadığını, süt fiyatını baskılayarak enflasyonu hiçbir şekilde düşüremeyeceğinizi Artık bizim ülke olarak öğrenmemiz gerekiyor ama ne yazık ki her seferinde aynı tuzağa düşüyoruz ve bu tuzağın sonucunda da siz de biz de hepimiz çok pahalı bir şekilde bu eti tüketmek zorunda kalıyoruz.
Tüketiyoruz. Evet.
Öteki taraftan baktığınız zaman çiftçilerin de eğitim seviyesi ve verimlilikleri gerçekten Avrupa Birliği ile mukayese ettiğiniz zaman inanılmaz derecede düşük. Yani bizim şu anda ülke ortalamasını biraz eğitimle, biraz çiftçileri bilinçlendirmeyle çok rahatlıkla 9 tonlara çıkma potansiyeli varken, ki Avrupa'nın altında bir rakamdan bahsediyorum, biz hala ortalama 3 tonlarda verim olarak baktığınız zaman seyrediyor olmamız inek başına yıllık. Bu gerçekten çok büyük bir ayıp ama siz 60 yaşına gelmiş, 62 yaşına gelmiş bir çiftçinin önünde bir 3 yıllık, 4 yıllık daha üretim süresi var. Bu insana ne yaparsanız yapın, bu insanı yeniden heyecanlandırmanız, verimli olmak için gayret sarf etmesini sağlamanız olağanüstü zor, hatta imkansız denilebilir. Bizim gençlere ihtiyacımız var ve bu dönemsel, bu sefer çok uzun sürdü. Bu zarar ettiğimiz dönemlerde maliyetimizin bile ne olduğunu izah edemediğimiz bir karşıda bir devlet var şu aşamada. Yani biz bir maliyet açıklıyoruz Tusedad tarafında ve bu maliyetin doğru olmadığını iddia ediyorlar. Ulusal Süt Konseyi gerçekten yalan yanlış bir maliyet hesap ediyor. Yani yalan yanlış derken gerçekçi olmayan, eksikleri, maliyet tarafında çok eksiği olan bir tabloyla bir maliyet açıklıyorlar ki ben defalarca söyledim, yani gelin madem bu kadar düşük maliyetler benim çiftliğimi yönetin, görelim bakalım o maliyetler gerçekten neymiş. Yani kağıt üzeriyle realite birbiriyle çok farklı. Yani böyle bir durumda kendi kendimize yalan söylediğimiz zaman zaten sonucunu, karnesini çiftçi devlete gösteriyor.
Çözüme ulaşmak da mümkün olmuyor.
Üretmiyor, üretmek istemiyor. İthalata dayalı bir besi işletmeleri profili var şu anda Türkiye'de.
Evet.
Yani ithalat kesildiği zaman kapasiteler %10, %15'lere düşüyor. Minimum insan kaynağıyla işi devam ettirmemek, kapatmamak için. Ondan sonra fiyatlar birazcık daha iyi olsa, biraz daha istikrarlı olsa aslında içeriden de hayvan toplayabilirler. Bunu niye söylüyorum?
Evet.
Çünkü 2015 yılında biz aslında neredeyse hiç hayvan ithalatı yapmadan kendi kendimize et tarafında yeterliliğimiz vardı. Demek ki o zamanlar bir şeyler doğru yapılmış. Yani 2014, 2013, 2012'de iyi bir ön hazırlık yapılmış. Bizim aslında yeniden aynı şeyleri belki bakıp kontrol edip nasıl bunu başardığımızı görüp bugüne uyarlamamız mümkünken Bu da yapılmıyor ve ben burada çok sistemkar bir şekilde özellikle maliye yönetimine seslenmek istiyorum. Yanlış yoldalar. Bu yol hiç kimseye fayda sağlamayacak. Kısa vadede de sağlamayacak, orta vadede de sağlamayacak.
Evet.
Üretici her geçen gün azalıyor.
Sencer Bey, son dönemde gıdalarda pestisit kalıntıları ve hayvansal ürünlerde antibiyotik izleri de kamuoyunun gündemine daha sık geliyor. Bunu da sormak istiyorum size. Çünkü özellikle tarımda olduğu gibi hayvancılıkta da işte ne konuşuyoruz? Bilinçsiz ilaç kullanımı, işte yemlerin kalitesi, hayvan sağlığı kontrolleri, bunlar ciddi soru işaretleri taşıyor. Bu tabloyu biraz açar mısınız? Yani süt ve et ürünlerinde gıdada güvenliği ne kadar tehdit ediyor bu saydıklarım? Bu konuda nasıl bir denetim ve eğitim süreci işletilmeli acaba?
Şimdi orada yani yine çok hoşunuza gitmeyecek bu söyleyeceklerim, kusura bakmayın ama gerçekler bunlar. Yurt dışına ihraç edilen sebze ve meyvelerde Global Gap sertifikasyonu diye bir sertifikasyon var ve bu sertifikasyon çerçevesinde aslında kalıntı süreleri son derece dikkatli gözetiliyor ve bu üretim sonucunda da daha ederi biraz daha yüksek bir fiyattan ihracat yapılabiliyor. Orada bile duyuyoruz ara ara sınırlardan bazı ürünler geri gelirken yurt içinde böyle bir sertifikasyon veya benzer bir kontrol mekanizması olmadığı için üretici kimseye sormadan üretim yapıp ondan sonra tüccarlar da gelip tarla bazında fiyat veriyorlar ve o gün fiyat tutarsa hemen o gün gelip tarladan alıyorlar ürünü ve topladıkları zaman bu ürünleri tarlalardan adam en son ne zaman ilaç atmışa bakan yok. Çünkü bir planlama yok. Yani üretici plansız açığa üretim yapıyor. Tüketici veya satın alma tarafında bir düzgün planlama yapılmadığı ve sözleşmeli tarım hala tam anlamıyla uygulanamadığı için ne alıcı ne zaman alacağını net bir şekilde söylüyor, ne fiyat baştan söyleniyor, ne de üretici kaça satacağını bilmiyor ve ne zaman satacağını bilmiyor. Dolayısıyla uyguladığı ilaçları kalıntı sürelerini gözeterek uygulamaktansa karambole uyguluyor. Bu gerçekten çok büyük bir sağlık tehdidi ve bu kabul edilebilir bir durum değil. Yani benim evladım, benim kızlarım Avrupa'da yaşayan akranlarından daha az kıymetli olamazlar. Dolayısıyla en büyük yine yapısal bir sıkıntı sözleşmeli tarımın Türkiye'de henüz hala geçer akçe olmaması en önemli kıstaslardan bir tanesi. İkinci bir durumda şu, bilinçsiz üretici Yine hayvanı hastalandığı zaman tedavi ettirmek istiyor. Ondan sonra bir hafta sonra diyelim ki Ziraat Bankası'na bir borcu var, ödemesi lazım. En verimsiz hayvanını kesecektir. O hasta olan hayvan eğer en verimsiz hayvanıysa kimse orada antibiyotik kalıntısına bakmıyor. Ha, devlete sorarsanız şöyle bir şeyle karşılaşacaksınız. Diyecek ki devlet size, olur mu, bizim e-reçetemiz var. Evet, teoride var ama pratikte bunların hiçbir tanesi gerçekten uygulanmıyor. Dolayısıyla pratikte uygulanmadığı için de antibiyotik uygulaması yapılmış bir hayvanın etinin sofralarınıza geldiğini kontrol edebilen bir mekanizma şu anda ne yazık ki devrede değil. Aynı şey süt için de geçerli ama sütte şöyle bir şey var. Antibiyotik kalıntısı olduğu zaman maya tutmadığı için peynir, yoğurt gibi ürünleri yapmak bir hayli zorlaşıyor. Ama geçtiğimiz aylarda en büyük fabrikalarda bile antibiyotikli süt yakalandı. Daha ucuz olduğu için <clears throat> yine de alıp ona göre ürünlerde yine kullanıyorlar. Yani para için, kar için herkesin gözü kararmış bir şekilde hiçbir şekilde sağlık ve insan hayatı önemsenmeden bu operasyonlar, bu üretimler yapıldığı için öte yandan yurt dışına ihracatımız da bu kalitesizlikten dolayı gerçekten engellenmiş oluyor. Çünkü buraya gelip gözetenler, kardeşim sizin bu sistematiğinizden çıkan hiçbir ürünü biz ülkemize sokmayız diyorlar. Örnek vereceğim. Türkiye bir süt regülasyonu yaptı. Talepteki inanılmaz düşüş, alım gücündeki inanılmaz düşüşün sonucunda fabrikalar üretimini kısmak zorunda kaldı ve fiyat baskısıyla üreticinin malını daha ucuza kapatırlarken devlet bir yandan dedi ki ya bu kadar da artık yani zaten çok düşük fiyat, daha da düşmesin, regülasyon yapalım dediler. Bir sürü tereyağı topladılar piyasadan ama tereyağların hiçbir tanesini ihraç edemiyoruz. Çünkü ihraç edilebilir bir kurumda üretilmedikleri için. Zaten ihraç edebileceğimiz ülke sayısı çok kısıtlıyken bu bile bir plansızlığın işareti. Yani çok üzülerek söylüyorum ama Türkiye'de hiçbir şekilde gıda güvenliğinden bahsetmek şu aşamada kendi kendimizi avutmaktan öteye gitmiyor.
Gitmiyor. Peki Sencer Bey, çok teşekkürler kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için. Değerli izleyenler, Sencer Solakoğlu bizimleydi. E-Hayat'ı noktalıyoruz. E-Kafe devam ediyor.